Cihaz satmanın yeni kolayı EasyCep. Peki nedir bu kolaylıklar? Tüm Türkiye'de ücretsiz kargo. EasyCep mağazası olan illerde üç saatte kurye ile kapına teslimat. Seçili il ve ilçelerde kapında sat hizmeti. Daha ne olsun? Easy. Detaylar easycep nokta com'da.
Bak o kadar önemli bir şey ki forvet hareketliliği. Abi artık bak Galatasaray'a geldi ne kadar başarısız oldu değil mi? Hatırlayalım Muğdat. Adam Muğdat'la Türkiye Kupası kazandı ya. Niye? Yine forvetin hareketliliği.
Doğru.
Sonra geri kalanı dediğin oyun bilgisi. İşte birinci sezonda şampiyon olmak istiyorsan Kerem Aktürkoğlu gibi Türkiye'de görece, gençten sayılan oyuncu.
İş yapar.
Evet. Onları hareket, yani ne kadar hareket o kadar bereket oyununa. Yani onların Mertens'lere göre maalesef bilgi eksiği var. Hani anlatıyor ya Kerem Aktürkoğlu.
Oyun bilgisi az tabii.
Altyapı. Evet. Oyun pratiği de az.
Tabii.
Oynadıkları zemin de. Adam geldiği ligde adam neredeyse bir toprakta oynuyordu ya topu.
Şimdi
Şimdi bak bu parçaları iyi birleştireceksin. Son kertede de bak Sergio Oliveira her zaman zirvede olmayabilir. Ama senin başka bir oyun oynamanı sağlıyor. Sen bir tane altı numarayla oynuyorsun ama o senin önde baskı kurduğun zaman sekizleşebiliyor. Torreira buralara gelebiliyor, katkı verebiliyor. Burada beklemiyor. Yani Mert Çetin'i almak zorunda kalıyor ya adam ister istemez buraya geliyor.
tabii tabii oraya göre Torreira değil, öyle değil tabii.
Yani ön stoper değil bunlar abi. O da yani o işte hücumcuların her yerdeliği zaten diğerlerinin her yerdeliğini sağlayan faktör.
O yüzden yirmi beş milyon euro falan Milan istiyormuş.
Galatasaray da maçı bununla kazandı. Yani orada Micho gibi, ya yedeğin Micho abi sen dedin ya ben Micho'cuyum şimdi anlat.
Ben Micho'cuyum dedim.
İşte onu söyleyeyim.
Çünkü ben dribbling oyuncusu seviyorum.
Heh.
Ben pasör değil, dribbling oyuncu seviyorum. Yani bana kalsa ben mesela Verratti, Jorginho bu tarz oyuncu da sevmiyorum yani. Ben benim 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 oyuncu tarzım, orta merkez oyuncu tarzım daha net, görev tanımı belli.
Sen Jorginho'yu hiç sevmiyorsun ama hep söylüyorsun.
Sıfır gol, bak sıfır gol, sıfır asist. İşi hiç önemli değil.
E Jorginho hep penaltı anlatıyordu.
İşi, işi o değil.
Hmm.
Hiç gol atmasın.
Ha tamam altı numara diyorsun.
Torreira bana bu kadar top kapsın abi.
Tamam.
İki, ama mesela buradaki sekiz benim sekizim Oliveira değil. Benim sekizim driblingçi adam. Top taşıyabilen adam. Yani Fernando, Badou Ndiaye. O zaman hatırlayın. Ne bileyim başka işte Şaka, Partey. Yani topu da topu götürebilen oyuncuları seviyorum ben. O yüzden Mitcho'cuyum ben.
Yalnız Ödegaard var önde.
E tabi orada da Mertens var abi.
Yani ha bak ona göre yapacaksın diyorum ben de sana.
Ha.
Şimdi örnek veriyorum. Marek Hamšík.
Hayır, ben Oliveira'yı kes Micho oynattı anlamda söylemiyorum. Ben diyorum ki yani Micho, Micho benim sevdiğim tarz futbolcu.
Yok yok anladım ben seni. Ben teknik direktör olsam ikisinden de isterim kadromda imkanım varsa.
Tabii ki öyle. Tabii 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 tabii.
Onun daha fazla faydalı olacağı maç var. Diğerinin ikisinin birden oynayıp ikisinin de faydalı olacağı maç var.
Evet. Mesela mesela bence Amir Hadzihovic değil.
Sezon çok uzun bir şey.
Salih, Salih'i oynatırım ben olsam. Tek alt burada. Bu da mesela bu, bu maç için konuşmuyoruz. Yani bu maç kötüydü ama yani Gedson'u mesela top taşıyabilen. üç de Maxim'i koyardım.
üçte Maxim eğer Gaziantep'e dönerse, Fenerbahçe sözleşme yenilemiyorsa hiç düşünmem, Zayt'sı alırım.
Evet. Mesela o da kötü ama yani o evet.
Bu iş üçlü kimya birleşimi. Tolgay Arslan Fenerbahçe'de olmazdı o dönem. Niye?
Ben Beşiktaş'ta da beğenmiyordum ya.
Çünkü böyle Talisca yoktu babacığım.
Ben beğenmiyordum ya.
Yani biz zaten şutu atacak oyuncu var, anlatabiliyor muyum? Çünkü böyle Atiba yoktu hocam. Hem Arif'ten Atibalık yapmasını istiyorsunuz, hem Talisca'lık yapmasını istiyorsunuz.
Ama mesela Atiba önemli bir önemli bir driblingçiydi bir taraftan.
İkisini birden yapamıyordu Fenerbahçe.
Aurelio mesela o da driblingçiydi, top taşıyabilirdi.
E bravo. Şimdi Mehmet Aurelio eski bir ofansif orta sahaydı. Tıpkı böyle Atiba Hutchinson gibi.
Doğru.
Tıpkı bir Okan Buruk gibi. Okan Buruk da ilk çıktığı zaman
Torreira da hücuma, hücuma yönelik oyuncu olarak başlamış mevzuya.
tabii ki abi. İşte onlara getireceğim. İlk bak şeyi hatırla.
Mertens de kanattı, o yüzden oyuncu biliyor.
Okan Buruk ilk başladığı zaman Maradona Okan'dı. Saçlar enseden uzun, çalımcı, süper.
Tabii tabii tabii. yedi numara şurada oynardı.
yedi numara giyerdi. Bayağı Maradona mevkisinde oynuyor.
İçeride oynardı tabii.
üç beş iki dönemiydi. İki santraforun arkasında oynar.
Evet.
Sakatlık sonrası döndü. Mitcho mevkisi oldu.
Gibi oldu, bravo. Micho ona benziyor biraz.
Oliveira'lık da yaptı. İtalya'ya gol de attı. O yüzden adam İtalya Serie A'ya dönemin açık ara en iyi liginin en güçlü üç takımından biri olan Inter'e gitti. Emre Belözoğlu için de aynısı geçerli. Hepsini yapıyordu. Hı hı. Bak başka bir şey söyleyeceğim. Jorginho örneğini verdin ya. Jorginho bir tek Marek Hamšík'le Napoli'deki gibi oynatırsan o zaman oluyor abi işte. Bak Marek Hamšík yıllarca nasıldı böyle? Cavani burada oynuyordu. Tek santrafor. Arkasında Hamšík oynuyordu. üç beş iki, üç dört bir bir oynuyorlardı. Hamšík serbestti. O senin beğenmediğin idealist hoca geldi. Bankacı dediğin abi. Değil mi? Geldi bankacı. Marek Hamšík'e dedi ki burada dört üç üç oynayabilir miyiz? Sen burada oynar mısın? Hay hay dedi, oynarım tabii. Ben burada oynamak için doğmadım. Ben futbol oynamak için doğdum dedi. Geçen sene Trabzonspor şampiyon olurken en belirleyici faktördü.
Orada oynadı.
Çünkü burada da oynuyordu. Burada da buraya da gelip şuradan attığı toplarla gol.
Tabii. O da mesela bak o da o da çok futbol bilgisine çok hakim adam bu.
Orta saha her işi yapacak. Evet abi.
Yani büyük futbol bilgici bunlar.
Evet abi. O zaman Jorginho, Hamšík ilk kez şampiyonluğu oynadılar hatırlarsan.
Bilgini. Yani yani bu mesela Fenerbahçe'de ne eksik dersen futbol bilen oyuncusu da eksik Fener'in. Ya bu, bu yani kim?
Var, oynatmıyor. E, oynatmıyorsunuz abi. Bak Fenerbahçe ne, bak Fenerbahçe ne eksik biliyor musun?
Kim oynatmıyoruz ya?
Ben sana şöyle anlatacağım.
Futbolu bilen bu oynatmadığımız kim?
Bir dakika. Galatasaray geçen sene en kötü mevkisi neydi Galatasaray'ın? Orta sahası.
Orta sahaydı. Orta sahaydı.
Kimler aldı orta sahayı? Bana lütfen bir yazar mısın?
Torreira, Oliveira, Mitchell, ee, bir de şey Mertens sayılalım. Hadi Mertens'i de sayalım.
Torreira.
Sergio.
Yani Ilgaz Çınar, Serkan Akkoyun çok benziyorlar.
Değil mi?
Benzemiyor mu? Torreira'ya acayip benzemiyor mu?
Aynı abi. Aynı, hakikaten yok canım, Ilgaz yakışıklı adam ya.
Saçı sarı yapsın. Ya daha yakışıklı Ilgaz da.
Torreira hiç yakışıklı değil yani.
Nasıl yani Torreira?
Değil abi, yakışıklı mı değil ya. Ilgaz bayağı yakışıklı çocuk.
Abi herkes benzetiyor. Ya çok karizmatik Ilgaz Çınar tabii. Bir de herif böyle yaşını göstermiyor.
Ilgaz çok yakışıklı abi. Ilgaz yakışıklı, tipi tipi düzgün adamın abi.
Mick Jagger gibi adam ya. Mick Jagger ama evli barklı Mick Jagger o. Neyse daha zor onun. Torreira.
Ama Sergio'ya benziyor şeye.
<laughs> Sergio Serkan Akkoyun.
Serkan'a.
Kim aldı başka? Mitcho.
Mertens aldılar, bir de Mitcho'yu aldılar.
Mertens'i aldıkları zaman santrafor oynatır, sola çıkma oynatır öyle sayıyorduk. Bunu
Bir de tabii anası Türk, babası Türk. Yusuf var.
girme yok işte piyasada. Boş tartışma oldu o artık.
Tamam.
Boşa çıktı o tartışma. Tabii. Şimdi Okan Buruk ne yaptı?
Berkan'a da kazandı. Bunların için onu da sayalım.
Hayır hayır. Mertens'i nereye aldı Galatasaray?
on numara aldı.
Emin misin?
Tabii. on numara aldı. Eminim.
Herkes şey diyordu mantıklı olarak. Vay orta saha çok iyi oldu. Torreira, Micho, Sergio diyordu.
Mertens'in onu on numara aldığını biliyorum.
Üçünü beraber oynattığı maç sayısı bir elin parmağın ne bir elin parmağı?
Geçmez. Geçmez.
Bir, eli, bir parmağın tüylerini geçmez.
Evet ama dört üç üçün bu, bu kenarlarında oynatacak Mertens'i diye düşünülüyordu ama öyle değildi. on numarayı aldı onlar.
E yine oynatıyor arada kenarlarda.
Oynatıyor da orada da oynar abi. O bu, ya Mer, Mertens'i, Mertens burada da oynar abi.
Berbat bir sezondan sonra Fenerbahçe'ye göndermede bulunacağım, tartıştıracağım.
Mertens'i çok sıkışsan sağ bek oynatırsın oynar. Ha, anladım.
Berbat bir sezondan sonra. Bir kere o sezonun berbat olduğunu önce kabul edeceğim.
Bu kadar basit.
Ha. İki, doğru teşhisi koyacağım.
Doğru.
Geçen sene Galatasaray orta sahası Barış Ayhan, Mustafa Sarp'tan beri en kötü orta sahaydı. Ama Ayhan kaldı çünkü Ayhan iyi futbolcuydu ve diğerleriyle bayağı iyi oynadı.
Evet. Sayılabilir. Evet.
Ha, üçünü birden göndermedi.
Evet.
Ali Koç Fenerbahçe'si, Aziz Yıldırım Fenerbahçesi üçünü birden gönderiyordu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
Ayhan da oynamadı, yürüsün gitsin falan filan.
Evet.
Hani halbuki Ayhan oynar abi bunlarla, öbür oyuncularla.
Ya bu ta- takım yapılanması çünkü orada yani başarılı bir organizasyon var.
Melo ile oynar. Bunu nasıl yaptılar? Fenerbahçe'de eksik olan şey, iki bin on yılında temeli atılmış bir, bir scouting sistemi var. Her bütçeye göre, o durumda Galatasaray'ın kasasındaki paraya göre önerilebilecek profilde oyuncu var.
Hı hı.
Ve teknik direktörler de onlarla karşılıklı etkileşimde başarılı şekilde çalıştı. Fatih Hoca çalıştı mı? Çalıştı. Cenk Ergün çalıştı mı? Çalıştı.
Çalıştı.
Tudor çalıştı mı? Çalıştı. Hocalar gidiyor, onlar kalıyor. Okan Buruk başka oyuncu mu istedi? Evet. Evander istedi değil mi sezon başı?
Evander istedi.
İstediği Evander gelmedi. Mertens'i Evanderleştirdi. Bu da teknik direktörlük başarısı.
Doğru. Evet doğru. Bravo, çok güzel özetledin. Hiç üstüne koyacak bir şey yok.
Şimdi Fenerbahçe'deki hatayı söylüyorum. En büyük hata Emre Belözoğlu Erol Bulut döneminde yapılmıştır. Emre Belözoğlu ve Erol Bulut'u getirmiştir. O kadar orta saha varken pas futbolu yerine böyle direkt oyun oynatan hoca. Ve daha sonra Emre Belözoğlu teknik direktörlüğünde daha başarılıdır diyorum senden farklı olarak.
Ben de teknik sportif direktörlüğü başarısız diyorum.
Spor, sen mi diyorsun ha? Sevindim.
elli elli diyorum ya da.
İrfan, bak işte İrfan Can, Mesut, bunları aldıysan artık pas futbolu oynayacaksın.
Pas oyununa döneceksin ki ona döndü. Şeyde ona döndü. Ee, Emre Belözoğlu.
Sonra ne oluyor abi? Bunlardan kalan hocalara bu Mesut Özil kalıyor, Pereira ile tabii ki anlaşamıyor.
Tabii canım. Ya Mesut'un Mesut'un İrfan'ın olduğu takıma Vitor alınır mı ya?
üç dört iki birde ona yer bulamıyor. İşte bunları söylemek istiyorum. Bu tespit çoktur. Bu arada Okan Buruk gelmese, yabancı hoca kabul etse kimdi? Marco Rose. Hafta içi Marco Rose'nin son maçı voleyde olabilir. Voleyde canlı yayında Almanya Kupası.
Kovabilirler.
Bu maç kaçmaz. Leipzig, Dortmund. Çok iyi gidiyordu Marco Rose yine. Gladbach'taki gibi. Yine kafa karıştı. Dortmund'daki gibi çok iyi gidiyordu. Yine kafa karıştı ve şimdi bonservis ödeyerek onu almış ama ilk sezon sonunda göndermiş. Dortmund'a karşı Rönesans çabasıyla, yani yeniden doğuş maçı diye bekliyor Leipzig'te. Sen de seversin Almanya Kupası'nı Pokal.
Çok severim. Ve vole ne vole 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 vole.
Uğur sever, anlatıyor Ersin tabii.
Onu da özellikle söyleyelim. Galatasaray'ın şampiyonluğunu tekrar kutluyorum ben. doksan dokuz şampiyon olduklarını düşünüyorum. Şu pozisyonları çok, bir sürü pozisyon var maçta. Onu kim ne demiş diye istedim. Onu da aktarayım. Bir kere Emre Akbaba'nın Emre Akbaba'nın Mertens'e faulü.
Ne güzel top konuşuyorduk ya.
Ee, Deniz Çoban, Bülent Yıldırım ve Seçim Demirel trio yapıyor biliyorsunuz.
Kırmızı kart demişler.
Üçü de kırmızı kart diyor. Ben de kırmızı kart diyorum.
Ben de kırmızı kart diyorum.
Emre Akbaba'nın hemen ikinci yarının başında e, penaltı beklediği pozisyonda ben anlamadım niye topa vuramadığını.
Torreira pozisyonu.
Birkaç kez birkaç kez seyrettim, darbe görmedim.
Ben de hiç Emre vuramıyor gibi.
E, Deniz Çoban penaltıya benzetmiş. E, ama hem Bülent Yıldırım hem Seçim Hanım e, devam kararı doğru demiş. Mertens'in Rodriguez'e faulü Deniz Çoban'la Seçim Demirel kırmızı kart demiş. Bülent Yıldırım sarı kart doğru demiş. Ben de sarı karta katılıyorum. Adekugbe'nin Ak- Akintola'ya faulünde sen ne diyorsun? Böyle bir dalma var. Ben kırmızı kart olduğunu düşünüyorum.
Bir dakika. Önce şeyi düşünüyorum. Mertens'le Kevin Rodriguez'in pozisyonunu. Rodriguez bayağı kenara geldi.
Topu almaya ama topu almaya çalışırken şöyle vuramıyorlar falan.
Ağlamaklı oldu.
Ben, ben onun kırmızı kart olduğunu düşünmüyorum.
Peki öbür pozisyon hangisi?
Adekugbe'nin Akintola'ya daldığı bir pozisyon var şurada, şuralarda.
Sarı kart gördü.
Ee, sarı kart gördü. Ben onun kırmızı kart olduğunu düşünüyorum.
Yani doğru olduğunu düşünüyorum. Şimdi öbürü Mertens'inki sarıysa bu da sarı yani.
Mertens iki sarı. Mertens, hayır.
O zaman bu da sarı. Aynı. Aynı pozisyon.
Mertens'te top kapma çalışması var. Bu Rodriguez olsun, bu Mertens olsun. Topa, topa bu bundan saniyeler önce müdahale ediyor. Adekugbe'nin dalışı bana göre kırmızı kart. Deniz Çoban, Bülent Yıldırım ve Seçim Demirel'de kırmızı kart diyorum.
Adekugbe'ninki kırmızı kartsa Mertens'inki de olur. Adekugbe'nin sarı kartı doğru. Bence Mertens'in sarı kartı da doğru.
Tamam. Bunun dışında maç
Ama böyle şans alan iyi hakem falan değil. Onu da belirteyim.
ama ben bana göre, ben bana göre bence de değil. Üç tane sarı. Burada Sergio Oliveira'ya bir sarı kart verdi. Şurada. Topa vurduğu için verdi. Yani faulden falan değil.
Evet.
Disiplinel bir hareketten.
Evet.
Sonra burada üst, üst üste üç tane adam. Ya bunu yapma ya.
Onu söyleyeceğim abi. Sen kime neyin şovunu artistliğini yapıyorsun? Kolay orada tek başına Sergio Oliveira'yı sıkıştırma.
Bak. So
Aynı şey gibi değil mi?
hayır. Hayır. Hayır.
Trafik kazasında gördüğü adama koşarak geliyor.
Hayır, Sergio Oliveira sıkıştırma değil. Sergio Oliveira doğru karar.
Ya tamam.
Tek doğru karar.
Kolay diyorum onu vermek.
Yani onu verdin.
Evet, burada neler oldu?
Sonra bu Adana Demirsporlulara niye veriyorsun abi? Sonra üst üste üç tane verip ulan abarttım galiba dediğin için Emre'ye atamıyorsun ya.
<laughs> Evet abi ya, gerçekten öyle bak, üst üste değil mi?
Ya ben bunu artık o kadar anlıyorum ki yani.
Bak bak böyle otuz beş Svensson, otuz sekiz Emre Akbaba, kırk bir Akintola.
Ya otuz sekizde Emre Akbaba'yı atar biliyor musun?
E tamam. Evet. Bir şey demiyoruz ona.
Ama otuz beş Svensson'a niye gösteriyorsun abi?
Evet abi. Yani, evet abi.
Yok ki sarı kart. kırk bir Akıntola'ya gene yok. Ver otuz sekizde adama kırmızı kart ya.
Başka bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim.
Pardon, otuz sekizde Emre'ye sarı kart göstermiş. kırk ikinci dakikada Emre'nin pozisyonu galiba. Bir daha bakayım ona, dur, özür dilerim.
Hiç bakma, yorma kendini.
Ya bir artık dur.
Ne istiyorsun? Emre'nin Akbaba'nın, Emre Akbaba'nın pozisyonu otuz sekizinci dakika.
Dur dur.
Evet, Mertens'e faulü çizgide. Kırmızı kart gerekir dediğimiz pozisyon.
Evet doğru. Yani onu, mesela Svensson'a sarı vermesen ona kırmızı verirsin.
Evet. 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 Ama abi saçmalık bu yani.
Ama Svensson'a sarıyı niye veriyorsun?
Svensson'a saçmalık.
Sergio'ya gösterdim diye.
Abi evet işte onu söylüyorum.
Lan göstereceksen göstereceksin ya.
Saçmalık silsilesi ya. Ha, saçmalık silsilesi. Ben zaten bak bir şey söyleyeceğim. Bu maçtaki hatalarını boş ver.
Ya bu adamın zaten yeteri kadar hata yaptı. Bundan bir sene önce falan zaten bırakmalıydı hakemliği. Uygun değilsin diye abi. Başka ülkede öyle olurdu.
Katılıyorum. Katılıyor. Ya biz, ama, ama ben de diyorum ki bakın tekrar ediyorum.
Ben bunu söylüyorum sana ya.
Yüz bin kere söylüyorum. Murat Ilgaz. iki kere Yusuf Namoğlu. iki kere Zekeriya Alp. iki kere üç kere mi? Sabri Çelik. Kuddusi Müftüoğlu. Murat Ilgaz diyorum. Beni affetsin. Mustafa Çulcu. Mustafa Çulcu.
Nasıl karıştırdın o ikisini ya?
Mustafa Çulcu. İki kez Yusuf Namoğlu. İki kez e, Zekeriya Alp. Üç kere Sabri Çelik. Bir kere Kuddusi Müftüoğlu. Arada gene varsa vardır, kaçırmışımdır. Şimdi Lale Hanım ya hep mi bunlar kötü baba? Diyorum ki artık bu, bununla malzeme kötü abi. Artık biz yani aşçıyla uğraşmaktan vazgeçelim. Yani yabancı hakem getirelim ya. Zor bir şey değil ya. Yeni bir nesil yetiştirelim. Yani gerçekten artık bunlar gitsin yani. Ama her söylüyoruz, kendimiz dinliyoruz. Bu arada maçtan sonra Erdem Bey'in açıklamasında elimizde dosyalar var, kayıtlar var. Sene sonu açıklayacağız diyor. Dün Metin abinin e, söylediği şey, Metin Tekin abinin söylediği şey şeydi.
Metin Tekin abi.
Yani ama pozisyon analizi değil herhalde yani. Bir takım belgeler herhalde. Onu bekliyoruz dedi. Vallahi bu böyle, bu, bu, bu tip bir belgeyse niye sene sonunu bekliyorsun?
Şimdi açıklamak gerekecek ne sene sonu?
Şimdi neden sene sonunu bekliyorsun? Bildiğin suçsa bu, eğer böyle bir organizasyon varsa hep söylüyorum abi, böyle bir organizasyon yıkın abi bu organizasyonu.
Tabii hemen açıklayın ya.
Bitti. Vallahi oynamayın ya.
Hayır bir şey değil. Bunlara rağmen şampiyon olduk dersin. Daha da bir havan olur. Ama açıklayın yani.
Hayır öyle de öyle de açıklayın. Bunun evet evet bu bunun bunun açıklanması lazım.
Yani Abdurrahim Albayrak olayı gibi lütfen olmasın.
Bu arada ben e, bir not daha bir not daha söyleyeyim.
Hakikaten böyle Erden Bey ne olursunuz bak size karşı insanlar çok hürmet ediyorlar.
Evet yani bunun açıklanması lazım.
Diğer takımları tutanlar da normal değildir bu yani. Normalden yani.
Yani bunun açıklanması lazım.
Mesela Abdurrahim Albayrak
Ya ben ben Erden Timur'a sempatinin şeyden sonra çok arttığını görüyorum. Bilhassa bu deprem işinden sonra.
deprem acısından sonra. Evet.
Bir de Türkiye'de kimse özür dilemez. Adam iki kere, üç kere özür diledi abi.
Evet abi bak. Bak benim sempatimi arttıran şu. Samimi şekilde dedi ki eve geldim eşim
Tabii.
manalı manalı. Hanımcılık kazandırır. Hanım onu dinleyip Erden sana yakıştı mı diyorsa, çıkıp üzerine özür diliyorsan, bunu böyle anlatıyorsan, ha tamam.
Aynen, aynen öyle. Benim bir daha söylüyor, bir daha söylüyor. Şimdi ben de Erdem Bey'e bir ayrıca bir Erdem Bey'le ilgili bir şey söyleyeyim. Erdem Bey, Candaş Tolga'nın programında, kardeşimizin programında bir şey söyledi. Dedi ki bu, bu kayıtlar elimizde var. Dan çok hemen bir, birkaç gün önceydi zaten o. Salı günü Candaş Tolga'nın programı.
Evet evet.
Cumartesi de kayıtlar elimizde. Dedi ki ben dedi elimde bir organizasyon olduğunu düşünüyoruz.
Milli maçtan önceydi işte.
Bir organizasyon olduğunu düşünüyoruz ama şu anda elimizde bir kanıt yokken, bak aynen böyle söyledi. Bunu söyleyemem çünkü hakkına girerim milletin dedi. Bak çok önemli laf. İnsanların hakkına girmek diye bir şey var. İnsanların hakkına girmeyelim. Yani hak kul hakkı yemeyelim. Bir bakalım diyor. Şimdi cumartesi elimizde kayıtlar var diyorsa Bence hemen açıklayın abi. Hemen açıklayın yani. Biz de bilelim. Bir de bu Rıdvan abinin şeyi ne oldu abi? Dört hakem işi.
E şöyle bir şey oldu. Ben bir tane bir haber okudum internette. Bayağı tıklanan, ciddiye alınan, ki ciddiye alınması da normal bir e, internet sayfasında, spor sayfasında.
Hı hı.
T F F'ye sormuş bunu UEFA. Bu arada kalemi niye attım yanlış anlamayın. Üzerinde Türkiye Futbol Federasyonu yazıyormuş. <laughs> Şimdi fark ettim ya, o yüzden attım. Yanlış anlamayın.
Ee, ee.
Ee, orada sormuşlar e, federasyonun Rıdvan Dilmen'in yorumuyla ilgili şu yorumu yaptığını haberleştirmişler. Rating için her şeyi söyler, biz kale almıyoruz.
Doğru, anladım.
Ha.
Ama o zaman da abi ben o zaman da Rıdvan abi çıkacak diyecek ki Serdar Tatlı bana söyledi.
Ha. E yani.
Ahmet, Mehmet, Ali, Veli.
Evet, aynen öyle. Yani artık şeyi bırakalım. Açıklarsam yer yerinden oynar. Yer daha yerinden oynamaz, merak etmeyin.
Ben de ben de o zaman kişisel olarak Erdem Bey'e bir teşekkür edeyim. Ee, ve geçen hafta açıklama yapmama neden olan benim söylemediğim, bizim videomuzda konuşmadığımız konularla ilgili bir Twitter'ın hesabının attığı tweet üzerinden bana yapılan organize saldırının, troller ve kullanışlı aptallar tarafından yapılan organize saldırının, onlara yapacak bir şey yok. Ne yazık ki üzücü bir şekilde Galatasaray iletişiminin, kulüp iletişiminin de dahil olması bölümüyle ilgili bizim arkadaşlar yanlış yapmış dediğini biliyorum. İşin gerçeği kendisine iletildiğinde, video gönderildiğinde, ha, bizim arkadaşlar yanlış yapmışlar. Kimsenin hakkına girmeyelim dediğini de biliyorum. O yüzden de kendim de şahsen bu anlamda bu teşekkür ediyorum. Benim hakkıma girenlere de hakkımı helal etmiyorum. Biz öyle bir şey demedik. Sen tweet üzerinden trolleşebilirsin. Sen trollsün çünkü senin işin o. Sen resmi iletişim kanalı, sen önce videoyu izleyeceksin abi. Böyle hatayı yapamazsın. Onu da bir kere daha söylemiş olayım.
Yok, bu konuda tabii ki savunmak kendini en doğal hakkın. Ben de şöyle bitireyim. Çok güzel demin futbol konuşuyorduk. Doyamadım. Yani niye buraya çektin demiyorum ki yanlış anlama da içimde kaldı. Kevin Rodriguez çok iyi sol bek değil mi?
Vallahi bayağı niye, Jadon Oosterwolde yerine niye mesela niye, alsana abi bu adamı. Şutu var, pozisyonu var, savunması var.
Sen bu adamın hangi milli takımda oynadığını biliyor musun?
Ben nerede oynuyor? Güney Amerika'da bir yerde mi?
Portekiz Avrupa şampiyonu oldu. Ondan sonra ilk çağrılanlarından bir tanesi. Fransa doğumlu da Portekiz. Ay, şeyde de oynadı bu.
İyi, iyi.
Fransa on yedi, on sekiz, on dokuz onların birinde de oynadı.
Vallahi Kevin Rodriguez de iyi oyuncu. Akintola da enteresan. Mesela Aslan Balango falan dursaymış bir şeyler fark edermiş hakikaten.
Bence Balotelli dursaymış çok şey fark edermiş.
Ama o, o kalırsa ben giderim demiş hoca.
E tamam o zaman ama bak biz, ama çok normal.
<laughs> Ya bu her hoca da böyle. E tabii canım, o.
<laughs>
Bu arada bak oyun bilgisi demişken son olarak futbola döndüm.
Hayır ben şey söylüyorum.
Hiç futbolu değiştirmiyorum.
Peki. Yok yok. Değiştir ya istediğin zaman.
Ee, City Liverpool'u izledin mi?
Maalesef evet.
Yani Liverpool açısından çok üzüldüm hakikaten. Çok çok ağır fark ettiler ama. Yani City'nin ikinci golünde Julian Alvarez offside'deki Kevin De Bruyne'yi değil de offside olmayan Mahrez'e attığı pas var ya, işte Mertens o.
Evet. Mükemmel bir pas.
Ama işte burada bu ortayı yaptığında bu koşuyor buraya. Yani Rashica ya kaçırabiliyor. Baba artık bir iki haftadır koşmuyor. Baba da ben babayı seviyorum ya babayı.
Icardi.
Yani onu sevdiğim için ona çok çok yüklenmiyorum ona.
Ya böyle kabulleneceksin canım. Yani bu şampiyon olunan sezon diye geçerse, yani bir ara Galatasaray'ın üstün form grafiği yakalayıp liderliğe ulaşmasında belirleyici rolü sonuçta Icardi oynadı. Hani sezonun geri kalanında o performansı sergileyemeyebilir ama Icardi olmasaydı o geriden gelip liderliği alıp şampiyonlukta en iddialı konuma gelemezdin. Yani hakikaten önemli bir katkı.
Tabii.
Ya ben tabii ki çok daha iyi oynayabilir. O ben anlattım demin yani. O hareketli oyun işte omniprezans dezatakan teorisine çok uygun bir oyuncu.
Çok iyiymiş o ya.
Abi Barcelona
Rezans ne? Rezonans gibi bir şey mi?
hayır. Prezans varlık yani var olmak.
Ha prezans. Prezans anladım.
Omniprezans her yerde olmak yani.
Ha, ben rezans anladım. Anladım. Tamam. Okey.
Cruyff'la böyle Gullit'e örnek veriyorlar. Çok iyi anladın sen ne demek istediğimi.
Evet.
Yani o Cruyff futbolculuğunu sonra teknik direktörlüğünde de. Ama bak yine şampiyonluklarda kim var? Atanın tutanın iyi olacak. Romario var.
Bu kadar. <laughs> Uç uzatma abi.
Ya onda çok at. Bak bir şey söyleyeceğim.
Prezans prezans. Atanı tutanı iyi olacak abi. Bu kadar.
Ama tamam ne abi bir şey söyleyeceğim. Bak güzel söylüyorsun. Tamam eyvallah. Ben zaten sana yüzde yüz katılıyorum. Çünkü ben seninkini yine böyle entelektüelize hale getiriyorum.
Evet abi.
Yani entelektüelleştiriyorum.
Hmm, tamam tamam.
Bana Serpil Hamdi Tüzün Hoca'nın anlattığı işte verdiği rapor var.
Evet.
seksen iki Dünya Kupası'nı izliyor. Rapor bu. Abi öbürleri çok iyiydi de.
Zoff Rossi.
Hayır diyor ki adam. Brezilya'da diyor Zico mükemmel futbolcu diyor. Sokrates olağanüstü bir oyuncu diyor.
Evet.
Ayrıca böyle Cerezo var, Falcao var.
Falcao var.
Bu Galatasaray'da oynayan Falcao ile alakası yok.
Evet.
Bu Brezilya'da.
Tabii tabii. Muhteşem futbolcu var Falcao.
Roma'nın oyun kurucusu herif.
Evet. Evet.
Öbürü Fiorentina'ya gidiyor Sokrates. Öbürü ve Udinese'ye gidiyor. Yani Serie A o zaman en iyi lig.
Tabii canım.
Bunlar hepsi öyle adamlar. Ama abi diyor bunlar da böyle Careca varmış, sakatmış, yerine oynayan adama forvet demeye bin bir şahit diyor. Serginho'yu kastediyor. Sonra Serginho Malatyaspor'u büyük transfer diye geliyor. Hatırlıyor musun? Malatyaspor başkanı bir de gaza geliyor. Carlos, Serginho, Eder.
Eder.
Ha Eder de varsa Eder iyi oyuncu ama hiç oynamadı ki.
Bir tek Eder iyi, Eder iyi oyuncuydu. Eder gitti zaten. Devre arası gitti zaten hemen.
Ama hiç oynamadı neredeyse yani. Çok az.
Ya bir iki maç oynadı kaçtı Eder.
Ya abi adama İstanbul'da diye anlatmışlar. Adam Malatya'da olduğunu anlayınca yani Malatya'yı beğenmediğinden değil, yalan söylenmiş adama. Öbürü de abi başkan da o dönem ne diyordu biliyor musun? Bunlar daha bir şey değil.
Tabii.
Büyük yerden para bekliyoruz.
Ha.
İnşallah o para gelirse Maradona'yı da alacağız. Maalesef o büyük yer talihsiz bir yere çıktı.
Evet.
Konuya şöyle dönelim. Çok iyi.
Atanı tutan iyi olacak işte.
Abi tamam ama bak abi dediğim gibi atanın tutanın iyi olması her zaman yetmeyebiliyor. İngiltere'de abi Harry Kane atanın çok iyi değil mi ya? E kalecin de hani
Hadi abi. Ya baş İngiltere'ye girdik mi çıkamayız.
hayır bir şey soracağım.
Vallahi bitirelim.
Ha. Peki Liverpool'da çok iyi değil mi atanın tutanın? Süper ya, daha ne olsun. Alisson olmasa altı yedi oya giderdi.
Genel kimya bozuldu.
Orada genel kimya bozuldu.
Atanın tutanın iyi olmazsa hiçbir şey olmaz. Ama artık günümüzde o deminki tez omniprezans des attaquants, yani günümüzdeki oyunun mantığına göre oynamazsan en iyi kaleci de sende olsa, bence bu Alisson gerçekten en iyi üç kaleciden bir tanesi.
Evet. Tabii, elbette.
Hiçbir şey olmaz.
Evet.
Bayern Münih hep çok iyi kalecisi vardı. Ne oldu abi? Liderliği yeni aldı.
Evet.
Dortmund. Onu da sen izlemişsindir.
Yok, izlemedim.
Gobel, çok beğendiğimiz Gobel'e değdirdiğimiz nazar var ya, efsane ötesi bir hata yani.
Evet.
İz, özetleri görmüşsündür.
Hadi görüşürüz abi. Bir girdik mi oralara çıkamayız.